Şubeye gitmeden şirketinizi ING'li yapmak çok kolay. İlk olarak ING Mobil'i telefonunuza indirin ve ING'li ol butonuna dokunun. Müşteri tipi seçim ekranından Limited Şirketi seçeneğiyle devam edin. Açılan ekranda istenen bilgileri doldurun ve devam butonuna dokunun. Telefonunuza SMS ile gelen 4 haneli kodu girin ve devam butonuna dokunun. Kimliğinizin ön ve arka yüzünü telefonunuzun arka kamerasına taratın. Kimlik kartınızı telefonunuzun arkasına temas ettirin ve NFC okutma işlemini gerçekleştirin. Yüzünüzü telefonunuzun ön kamerasına gösterin ve kimlik doğrulama adımlarını tamamlayın. Firmanızı daha iyi tanıyabilmemiz için firmanıza ait bilgileri girin. Firma ortaklarınıza ait bilgileri tamamlayın. Müşteri temsilcimizle görüntülü görüşerek başvurunuz için gerekli olan diğer bilgileri paylaşın. Son olarak size verilen kullanıcı kodu ile ING Mobil kurumsala giriş yapın ve sözleşmelerinizi onaylayarak ING ayrıcalıklarından faydalanmaya başlayın. İşte ING Mobil ile şubeye gitmeden limited şirketinizi ING'li yapmak bu kadar kolay.